Arkadaşlar Eski'ne hoş geldin. Ben seni bugün sizlerle Skyblock oynuyoruz. Ee, ve e, yanımda Emre ile Gökhan var. Emre İsmet R G, Gökhan Saat, Ghost Gamer, hoş geldiniz.
Hoş kardeş.
Hmm.
Hadi başla Gökhan.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skyblock oynuyoruz.
Kafayı çıkartacağım.
Yanımda Semih ile Emre var.
Evet, evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burayı düzelttik. Ee, daha sonra yaptık videodan sonra. Ee, video içinde yapsak çok uzun sürdü. Hatta şu an benim video hala renderlanıyor. Ben size öyle diyeyim. Ee,
Benimkisi bitti.
şimdi buraya, şimdi de arkadaşlar buraya ne yapacaktık? Kaktüs yapacağız arkadaşlar. Ee,
yirmi dörtlük bir alan yapalım.
aga kaktüsü alanını siz ayarlayın, ben gerisini yaparım.
Kocaman bir şey olsun.
yirmi dörtlük yapalım.
Ay yirmi dörtlük bir kocaman bir şey olur.
Tam taş lazım mı yine?
Adam o. Dur ya, var azıcık bakayım.
Ben aldım taş. İki stek de aldım ben.
Şimdi yirmiye dörtlük mü?
Aynen.
yirmiye dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ben blok çıkmadayım sadece.
bir, iki, üç, dört. Oğlum yirmiye dörtlük küçük olmaz mı? Ya.
Hayır. Abi sen niye tuğladan yapmadın?
Aga neyse, altını bununla yapalım, önemli değil.
yirmiye dört nasıl yani? Bak burası. Burasını da böyle götüreceksin.
E
O burasını da sayacağız, bekle.
Aga tamam tamam bu kadar yeter. Daha büyük olmasın.
bir, iki, üç, dört, yirmi dört.
Hmm.
Oha aga çok küçük olur böyle.
Aga iyi iyi iki kat çıkarız.
sekizlik mi bu?
Bilmiyorum, saymadım.
bir, iki, üç. Aga böyle de saymam lazım. Bekle. bir, iki, dört, beş, yedi.
Aga önemli değil, yaptık işte. Evet.
Değil mi?
Yalnız buradaki sular daha da ileri gider. Gitmez hatta, anladın?
Yani sekiz blok gidiyorsun.
Ona göre düşünecektik abi.
dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman burayı sekiz blok mu yapacağız?
Aynen. on altılıkta böyle gidek kanka.
Tamam.
Bizim önceki öyleydi.
on altılık.
Bekle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Aynen. Orta kaldım.
Bence böyle çok küçük oluyor lan. Bizim önceki odadan bile küçük oluyor.
Aga önemli değil, kalsın böyle.
Sonra büyütürüz olmadı.
Aynen. Bir dakika, bir dakika.
Şurayı kıracak mı yani?
Enes! Enes!
Arkadan sesler cik.
Videodayım. Ses çıkarma, döverim. Oğlum ne diyeyim başka? Başka bir şey deyince anlamıyorlar.
Oha, Lego gördünüz mü?
Ne?
Arkadaşlar bu şeyden dolayı değil. Oğlum buraya niye ısıtılmış taş yapar insan?
Ne diyorsunuz? Ne oluyor be?
Aga e, şu an acayip lag var serverda.
Ben blok kırıyorum ama hadi hayırlısı.
Oraları niye kırıyorsun?
Ya oğlum ısıtılmış taş mı yapacağız? Oha! Laga bak.
Aga bence büyük yapalım, sonra kırmak çok uzun olur.
Aynen aynen aynen. Direkt büyük yap.
Bu kocaman alan var zaten.
Aga o zaman siz yapın ya, ben bir şey yapıyorum. Küçültüyorsunuz yani.
Tamam ben yaparım yani, sıkıntı değil, ben biliyorum.
Yap o zaman.
Evet arkadaşlar buraları görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz.
Aga ya o kadar da büyük yapmayalım, sonra bizim başımıza bela olacak. O fly'ımız da yok. Emre çekil. Tamam işte aga.
Bizim önceki ada kadar yapalım. Ada kadar. Önceki ada.
Tamam.
Onun yirmi dörde yirmi dörtlüktü.
Aga yirmi dörtlük yirmi dörtlük su gitmez.
Ay on altı on altılıktı.
Su gitmez diyorsunuz.
sekizde sekizi topla bakayım.
Aga. Enine e, en
Oraya hiç girmeyin.
Bak.
Tamam hadi ya, çok biliyorsunuz, hadi yapalım.
Ben bilmiyorum vallahi.
Bak onun içinde ne yapacağız biliyor musun?
En kötü olduğum farm benim kaktüs, en iyi olduğum iron. Bu arada dördüncü ya da beşinci ya da altıncı bölümde e, demir farmı olacak.
Burası duvar olacak. Şöyle bir, iki, üç. Çıksana kanka. beş, altı, sekiz.
Aga buradan buraya on altı nasıl gideceğiz?
Bak sekiz böyle olacak, tamam mı?
E
Sonra burasını boş bırakacağım. Buradan da su bırakacağım. Buradan da sekiz olacak. Anladın?
Aga yapsam ben anlamadım hiçbir şey.
Bak sekizden sonra iniyor ya aşağı itemlar. Bizim ana öncekinde de öyleydi. Hatırlamıyor musun? Öncekinde de öyleydi ya.
Aga şu an ben hiçbir şey anlamadım yaptığınızdan.
Of, tamam. Bak sekizlik oluyor ya.
E
Sekizlik yaptık bunu. Sekizlikten sonra duruyor. Oradan da item düşecek. Buraya da bir su koyacağız. Sekizlik gidecek buraya da.
He tamam tamam anladım. O,
Sekizden sonra yine düşecek. Yine doğru gidecek. Bizim önceki de öyleydi, hatırlamıyor musun?
o zaman şimdi bu kadar buraya şu sınıra kadar mı yapacağız? Buraya kadar mı yapacağız?
<laughs> Tamam yok. <laughs>
Bak bu... Aynen bu kadarlık yeter bence.
Arkadan o ses Türkiye geliyor kanka.
Aynen.
<laughs> Arkaya müzik koymaya gerek yok.
Aynen. Bucuk koymayın kanka.
Aga bana fazla gelmiyor.
Bana geliyor biraz.
Bana çok az geliyor işte.
Videonun seslerini kısabiliyorsun Gökhan şeyden, uygulamadan. Hani renderladığımız şey var ya. Uygulama. Şu an bana çok rahat geliyor.
E
Böyle olacak şimdi.
şunu tamam aga ben şimdi o zaman buraya koyuyorum bunları.
Ben bunları ayarlayacağım.
Hexanet Mafya.
Siz de gerisini ayarlayın.
Aga buraya koymayak.
Evet oğlum böyle olacak.
E siz ayarlayın işte, ben koyuyorum.
Hayır buraya koymayacağız.
Hayır böyle koymayacaksın.
Bak alta su koyacağız. Buraya su koyacağız böyle. Burası da alt katı olacak değil mi Gökhan?
Oğlum ne biçim bir şey yapıyorsunuz ya.
Aynen.
Bak bak.
Biz yapalım istiyorsan kanka. Sen sonrasında anlarsın.
Hayır aynen aynen. Semih sen başka bir şeyler yap istersen. Biz Gökhan'la yapmıştık önceki adayı değil mi?
Aynen.
Tamam o zaman ben de suları yapayım.
Ben de buraya yapıyorum Gökhan. Sen diğer tarafa git istersen. Buradan aa, şöyle yapacağız değil mi? Yok. Nasıl yapacağız burayı?
Emre ilk birinci katı çıkak. Üçlük bloktan sonra birinci katı çık, tamam mı?
Oğlum. He öyle, tamam anladım. Ben suları koyayım mı?
Emre oradan sonra yarım blok getiriyorum ben şimdi, tamam mı?
Ben suları koyayım mı? Hu hu.
Niye yarım blok getiriyorum?
Koy koy. Yarım blok da yapacağız, bekle.
Burası da şöyle olacak. Burası böyle değil mi Gökhan?
Benim de çok az, ben geleceğim şimdi.
Semih ne yaptın be gülüm? Düşüreceğim beni.
Gökhan suları koy dedi, şu an onu koyuyorum Emre.
Koysun koysun.
Gökhan. <laughs>
Niye bu bu kadar gidiyor? Ha, buraya da mı koydu?
Oraya ilk önce koyma. En üst, ilk önce en üstü bitir Semih.
bir, iki, üç, dört. Aga ben taş alıp geleceğim derken. Sekizlik buraya düşeceğine göre.
Şurada huni bitecek. Şuralarda huni. Şuradan
Şuraya huni koyacağız.
Aga bir şey söyleyeceğim.
Hayır hayır. Hayır Gökhan buradan su akıtacağız. Oradan da su akıtacağız. Ortada ne olacak? Önceki gibi olacak.
Aga her yere huni koyak mı böyle?
O telefonu kırarsın bak.
Hayır lan.
Bırakın. Neyse videoda izledik ya.
Ben de. Burada böyle olacak Gökhan merdiven gibi. Çünkü orası bir üst ya.
Aga ben ben bir şey anladıysam ne olayım?
Tamam kanka.
Biz yaparız kanka, biz yaparız.
Ben şu an yapmaya başladım.
Ama bana da yarım blok getireydin iyiydi.
Yaptım zaten.
Bana
altmış dörtlük var. Al.
Aga çekilin, on, onlu ben yapacağım.
Gökhan.
Böyle oldu.
Ben de öyle koyacağım, çekilin.
Oğlum doğru düzgün rakam atınız.
Bütün kumlar bende, çekilin.
Tamam abi daha kum değil.
Gökhan, aga benim sana attıklarımı şuradakileri düzeltsen. Gökhan.
Aga daha kum alacağız biz yalnız.
Oğlum daha buraları yapmamışız ki biz neyin?
Bu videoyu üç kat çıkacağız değil mi?
Aga üç kat çok. Gökhan altta kovalar var aga, sen şu suları alsana. Ben de aga bu sıra şeyleri koyayım mı? Kumları.
Kumları koyabilirsin. Ama aynen öyle.
Şuraya taş kim koyabilir? Hangi şanslı çocuk?
Oğlum Gökhan bizim önceki böyle olmamıştı kanka, yarım milyon üstüne. Bu biraz daha değişik oldu değil mi?
Ha, bunu daha dikkatli yaptık işte. Bu doğrusu.
Kanka şuraya blok koymam lazım atlayıp.
Bu arada Emre videoya kaç like bekliyoruz?
Senin için de koyayım.
Ben beş, Gökhan beş, Semih on beş. Çünkü bizim abonemiz çok az.
Evet arkadaşlar ben duyduğunuz gibi on beş like bekliyorum. Yeni serinin ikinci bölümü için.
Üçüncü var.
iki.
Üç, ilk bölümü çektik.
Tamam. Birden sonra üç mü gelir?
<laughs> Emre ya.
E bu da ikinci bölüm işte.
Tamam.
Tam boş ver. Tartışmaya hiç giremem.
Arkadaşlar şu Emre'nin matematiği için lütfen yorum atın ama küfür etmeyin.
Hay Allah'ım ya.
Salak Emre ya.
Tabii şu sular kesilse, vidalar girmese. Oğlum ben bunları koyamam yukarı çıkmadan. Oğlum arkadaş şu an kadın söylüyor şarkıyı. Onu bile anladım.
Aynen. Anne. Şunun sesini kısın biraz.
Bir ben baskın yemedim Allah aşkına. Şimdi yerim.
Ben de baskın yemedim mi? Dışarıda Enesler sakin durmuyor ki.
Hayır. Gökhan da baskın yemedi. Çünkü o salonda. Abi şurada bir sıkıntı var sanki. Şu bloğa niye gelmiyorsun?
Aga bilmiyorum işte sen oradaki bütün
Aga buraya koymayak. Tamam şöyle.
Gö- e, Emre sen oradaki bütün suları kes aga.
Oha!
Bence de. Sonra koyarız.
Ha? Sen koy Semih ben keseyim. Sen koy ben keseyim zaten.
Emre ben şimdi bir koyacağım.
Aha sen ha.
Bak kaşınma Emre. Tek hamlem, aga tek hamlemle seni adından silerim ve videonun içine ederim.
Nereden göreceğiz? Zaten mi? Kanka ada Gökhan'ın yanında.
Hayır benim.
<laughs>
Adon.
Nasıl?
<laughs> Sonra da ben adaya girebilmiştim ya.
Basbayağı benim.
Ha.
O yüzden bence kaşınma.
Sular çekilmiyor. Sınırsız buralar. Blok koyacağım.
Tamam o zaman hepsine blok koy. Sonra blokları kır.
Aynen öyle. Tabi buradan çıkamıyorum.
Şu an lagın dibi oluyor yalnız.
Aynen şu an.
Buraya birisi sınırsız yapsın.
Şu an kaktüs alınmıyor. Ben sana öyle diyeyim kısacası.
Ne ne ne? O zaman. Oha abi bu suyu kim döktüyse içine etmiş.
Tamam düzeldi.
Oo, durun yerinizde durun.
Pardon düzelmedi. Şu an daha da kötü oldu hatta.
Benim güzeldi.
Benim de düzeldi.
Tamam benim de düzeldi.
Kır. Oğlum ne kırıyorsunuz lan oradan? Üstüme düşüyor.
Nergül teyzenin sesi geliyor.
<laughs> Ben de onu söylemedim şimdi şey olmasın diye.
Böyle bir şey ya.
Video seslerini kısarım o zaman ben. Skype sesini. Sana da göstereyim Gökhan istersen. Koyayım mı suları?
Koyma.
Sınırsız su yapacağım şuraya.
Ben de diyorum ki size yapma.
Senin bu kadar.
Oo, oo, oo.
Uf anne. Ben şunları kırıyorum.
Aga dur şimdi hemen kırmasaydım.
Yok ya kırıyorum.
Böyle baskın yemekten uyuz oluyorsunuz bu ne ya? Çok sinir bozucu oluyor.
Bende hep baskın var.
Çünkü salondasın. Bence normal. Ben salonda olsam var ya, ne biçim sesler gelir.
Gökhan.
Şimdi ayrı zaten.
Bir dakika.
Kısın var sesi. Anne. Var sesini kısın ya.
Suyu koyayım mı?
Koyma daha ne koyması?
Biz videoda göster Mühentarı Mühentarı göstermiş miydik videoda?
Aga biri beni adaya davet ediyor. Kimsin? Tamam Melih çık videodayım.
Şu mühentar arkadaşlar. Sınırsız demek.
Melih sus videodayım dedim.
İşte elli abonesi olan çizeceğim durum.
Komik mi Emre ya?
Hayır. Şimdi Gökhan'ın çok derdi yok. Çok abonesi yok. Aslında var ya böyle şey olacak. Hiç kimse evde olmadıyken çekeceğim. Of, müthiş. Şurada blok kırmamışsınız.
O zaman kırayım da bir zahmet. Bütün her şeyi kendi bil.
Ben suları koyayım mı?
Bana mı dedin?
Suları koyayım mı dedim.
Koyma.
Hayır be.
Olmadı mı birinci kat?
Ha oldu Emre oldu.
Olmamışsa ben bunu görüyorum burada.
Emre kırılacak onlar da büyüyünce.
He doğru.
Aga sen niye yarım blok yapıyorsun?
Niye, niye yarım ya blok yapmıyorsun?
Onların üstüne yarım blok.
Bende çünkü yarım blok yok.
Ben başka.
<laughs> Biz hep öyle yarım blok yapıyorduk.
Aga o zaman bana yarım blok atar mısın?
Bende de on dokuz tane kaldı. Zaten bitti ki.
O zaman dur o zaman ben gidip yapayım azıcık.
Bitti bitti. Kat bitti.
Ben getireyim mi sana Semih?
on beş dakika oldu ona söyleyeyim bu arada.
Ben yaptım Semih sana.
Ya Semih'in yaptığıyla benim yaptığımın tam tersi. Ben
Harbiden ha, şaka maka on beş dakika oldu. Bu videoyu biraz daha uzun tutalım mı?
veyahut da iki part yaparız.
Aga ondan sonra
Yok be ya.
Ha, biri, bir bölümü iki partta yaparız.
Yok aga yok.
Hayır hayır.
Şu an bitti ama Semih'inkisiyle benimkisi tam tersi. Tam tersi dediğim ben böyle aralarını koymuşum, o böyle aralarını.
Bu arada sizin ilk videonuz değil, benim ilk videom, biliyorsunuz değil mi?
Aynen.
Şimdi su candır gerisi heyecan yapacağım.
Tamam aga ya, bu da böyle olsun.
Ama benim abonem var ya.
Ha, bir dahakinde.
Emre sen Emre sen su, e, suyları koy aga. Dur koyma, hunileri ayarlayalım.
Tamam. Lan ne yapayım? Oğlum suları
Hayır, daha ikinci kat çıkmayacak mıyız?
e, çıkacağız.
Aga onu birazdan çıkalım bence.
Yani iki parta bölelim bence. Bu şimdi bunu biraz daha yapalım.
Aga iki parti bölmez. Sen onu yap, ben de hunileri ayarlayayım. İki part olmaz, üçüncü part olur. Üçüncü bölüm olur.
Tam sonra üçüncü bölüme yaparız. Kaktüs var.
Aga sen, sen çık ikinci katı. Ben size hunileri ayarlayayım.
Ben ikinci kat çıkıyorum o zaman.
Çık aga.
O zaman daha
Bütün demirlerim, bütün demirlerimiz bitti mi? Bitmiş.
galiba.
Oğlum kaç tane demir vardı ki ben suları koyuyorum artık.
Azıcık F P S drop giriyor sanki bende.
Aynen benim de benim de girdi.
Ama azıcık sanki yani. Videoda inşallah belli olmaz. Yok yok.
Yok çok sanmıyorum.
Acayip belli şu an.
Bilmiyorum.
Videoda doksan beş olmuş renderlanması.
Oğlum sen render yaparken oynuyorsun değil mi?
Aynen.
Senin ondan dolayı biraz şey olabilir.
Yemek var mı?
Şu an bende de çok pis lag var şu an. Onu...
Aga yemek var mı?
Ben drop yapıyorum.
Var aga, e, monitör var.
Abi burada çankları düşürebilirsiniz. Adamız çok büyük değil.
Video ayarları, chunkları üç yapacağım.
Oha ben sekiz yaptım. Benim on altıydı. Oğlum benim böyle daha çok kasıyor.
Ben de yapayım.
Vallahi benim on altıda daha az kasıyor. Aynen daha az kasıyor.
Tam şu an fazla donmuyor.
Ben yediye düşürdüm.
Benim on altıda daha az kasıyor beyler.
Emre şuradaki suları da ayarlar mısın sen?
Çak.
He? Ayarlayacağım zaten.
Bu arada daha demin Çağatay'ı gördüm kanka. Emre'ye söyledim de. Sana söylemedim.
Söyledim. Tam oldu.
Adam çok iyi bir adaya gitmiş ya Çağatay.
Beleş mi?
Aynen.
Değil mi kanka? İnşallah oradan çok blok çıkmamışımdır ha.
Aga birisi kat çıkmaya yardım edebilir mi?
Kat çıkmak mı? Ha şey.
Bir tane daha kat çıkacağız.
Oğlum dur! Dondu şu an. Heh bıraktım.
Şimdi ben onu yapacaktım ama.
Evet şu an.
Şuradan çık Semih. Şuradan.
Dur Emre dur.
Siz de önüne cam koyun istiyorsanız.
Çekeceğim ben suyu yani.
Çıkamadım ki, neye çekiyorsun?
Hadi çık. Çıktın mı?
Çıkmıyor Emre.
Ya ben yaptım.
on altılık mı yaptık biz? on altılık mı yaptık?
Buraya doğru çıkacaksın Semih, buraya doğru.
Bakın biz on altılık yaptık değil mi?
Aynen.
Kanka şurayı boş bırakmışız yalnız diyeyim, şu yan tarafı.
on altıya on altılık değil mi bize?
Aynen. Aga şimdi biz bunun hepsini huni mi koyacağız?
Kanka durun ya. Abi bak hiç ışık taşı yok.
Wow, o kadar da değil.
Aga koyalım koyalım, bir şey olmaz. Emre git demir al.
Hayır oğlum. Bak benim taktiğimi yapacağız bak şimdi izle. Şu yanları blok.
Emre dur. Dur dur, yanlış yapmışım ben bunu da, çık.
Emre önceki gibi yapak.
Emre çıkar mısın?
Dur bekle. Şuradan su koyacağız Semih. sekiz blok gidecek.
Doğru yaptık mı? Ama doğru yapmadıysak Semih'in dediği gibi yapacağız mecbur.
Hayır abi böyle. Böyle bak Semih. Ya al işte zombi. Öl geber geber. Çok niye kastı ya benim videoda?
Düştüm abi ya, olamaz.
Abi ben yirmi beş F P S'lere düştüm. on altı olduğuna eminsiniz. Size güvenerek koydum bunu. Yanlış yapmışsın Semih. Burası bir blok altta olacak.
Emre bir dakika.
Burası on altıya on altı değil ki Semih.
Oğlum. Allah'ım sabır ya.
Aynen galiba değil. on, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört. on altıya on dörtlük burası.
Ya abi nasıl su koyacağız o zaman? Şu an var ya.
O zaman benim dediğim gibi yapacağız işte.
Aynen mecbur Semih'in dediği gibi yapacağız.
İşte çok para gidecek. Kimse
Yo şeyde e, Bolarda bir tanesi yedi yüz elli ama pahalı onda yani.
Aga yeter, yedi yüz elli ucuz.
Öyle yapacağız.
git Volar'dan al. Volar da bizim eski yanında arkadaşımız. Bak.
Aynen ha.
Kafayı çıkartmaya şey değilim ha. Kafa çok yakıştı bana.
Aga neden şu an hiç kaktüs düşmedi? Bu arada size bir şey söyleyeyim, şaka maka yirmi dakika oldu şu an.
Harbiden ben. Evet.
İki parta böleceğiz. Ay bir, üçüncü bölümde bunu yapacağız o zaman.
Aynen. Emre sen git kanka bir sürü hünü al.
Hatta bunu video dışı yaparız artık. Çok sıkılırlar.
Yani aga o da var.
Tamam sonra öyle yaparız.
Ama birazdan bitiririz videoyu.
Bu ve bu videoyu yirmi sekiz dakika falan yapak. Eyvah, skeleton bizim möntarımıza gidiyor. Sen möntar mı öldürüyordun?
Bir dakika.
Bence beşinci dört bir dahaki video mod trap yapak.
Aga ama mod Bir dakika.
Ben bu hafta giremeyeceğim söyleyeyim.
Neden?
Sınav haftası bugün. Bu hafta.
Ha.
Beyler bundan sonra bir tane daha video çekek mi?
Oğlum şu an videodayız, sus. Bir dakika. İs.
Olmadı siz babalarınıza falan verin. Ben o sırada ikinci kat çıkarım. Hatta üç bile çıkarım.
Aga işte yaparız sonra.
Lan bir saat süremiz var. Hmm. Bu videoyu da böyle bitirelim işte.
Aga hayır. Şu hunileri tamamlayayım da ben bitirmem.
Ha, bir tane daha çekeriz işte.
Aga hayır, demir satan lazım. Emre sen de bu arada gel demir ara.
Demir arayayım.
Ya
Sanki adanın altından demir çıkacak ya.
Bu arada kaktüs çıkıyor ama bloğun üstüne çıkıyor nasıl? Yani
Beyler ben bir şey yapacağım. Markete gidip. Söyleyeyim. Işık taşı alacağım bak. Yapacağım ben yine ışık taşı. Çok mob var.
aga ışık taşı diyorsun.
Emre niye ona para harcıyorsun ya?
Aldım bile.
Emre senin kadar akıllı bir insan görmedim ya.
Almadım, şaka yaptım ama alabilirim. Şu an gözümün önünde.
Alma alma. Alırsam bırakırım gerçekten.
Şöyle foto çekeceğim bak.
Abartısız bırakırım. Abartısız bırakırım.
Şu cidden foto çekindim şu an. Işık taşıyla.
Semih'in dediği gibi yapacağız değil mi?
Aga aynen.
Diye kazmamak yine.
Ben demir alıyorum o yüzden.
Oğlum ne yapacağız? Meşale yapın o zaman.
Aga ıı, kumlar sende mi? Bu arada wardlar büyümüş kanka.
Meşale alıyorum, meşale alıyorum. Meşale satılıyor mu? Ha bu arada varsa da göstereyim aynı.
Şalter nerede kanka?
Aga yukarıda.
Arka. Oğlum bu şimdi
Tamam istiyorsan onu da çek. Nerede bu arada kumlar?
bakıyorum.
Aga şu an benim bir stek demirim oldu.
Şöyle.
Kumlar nerede?
Şurada.
Bilmiyorum ki.
Sende mi?
Bir dakika. Bakarım birazdan.
Varlarla keyif.
Bende on altı tane var.
Ben gidip alayım o zaman spawn'da.
Dur ben bir şey deneyeceğim. Bak. Bu kadar düşürdüm atıyorum. Ne kadar kasacak bir bakın.
Tam bu kadar yeter herhalde. Bayağı bir demir aldım. Bir stek bir de, bir stek aga bir de yirmi tane aldım.
Yoksa böyle mi? Benim böyle daha rahat.
Şimdi daha rahat.
Şey kanka bak bir ikiye düşürüyorum çankları daha kasıyor. on altıya yükseltiyorum. Çok rahat oynuyorum.
Uf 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 bir dakika. Benim video ben
yirmi üç benim kaldı benim. Video dışında Emre sen ne yapacağımızı biliyorsun para için.
Hı.
Satarız bir şeyler.
Biraz aynen satarız bir şey.
Hadi bakalım. Başlayacağım şimdi.
Aga on bir tane var, yeter mi?
on bir tane. Bilmem. Dur sayayım mı?
Dur dur. Aa, ama on dört tane lazım değil mi? Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
Bir. Bir de beş tane var.
Bugün sizlerle yeni serimiz olan, bir dakika arkadaşlar, video renderlandı.
Dört.
Bakalım inşallah o artık oyunun kasması biter.
on iki tane lazımmış. on iki. Tam on iki. Tabi de bakayım. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Kaktüsler düşüyor galiba.
Aynen aynen düştü daha demin bayağı da.
dokuz, on, on bir, on iki. Aynen on iki. Bir tane getireyim mi sana?
Emre. Efendim?
Aga birisi yukarıya çıkıp kaktüsleri koy.
Bir tane getireyim mi? Bir tane, bir tane.
Aga birisi yukarı çıkıp kaktüsleri koyabilir mi?
Hmm. Bu arada piston artmış.
Çünkü
Huni nerede? Abi hunilerin hepsini kullandık mı burada? Burada onu kullanmadık.
Evet Emre aga bana şey lazım, tahta.
Çanta.
bitti mi Semih?
Aga bitti de bir tane tahta lazım sadece. Yani şey sekiz tane tahta lazım.
Var. Bende iki tane var.
O zaman gidip hemen, hemen bir tane iki tane odun alsana aga.
Bende var, odun değil de tahta vardı bende.
Tamam, kaç tane var?
İki.
Aa, ama iki tane gerekmiyor. Aga hadi aga hadi hemen al, hemen bitirelim.
Abi sen niye almıyorsun? Sen niye almıyorsun?
Emre hadi.
Hadi tamam tamam.
Bana bu arada şunu düzenleyeyim arkadaşlar.
Aga şeyler nerede?
Video dışında atarsın artık.
Aga sende mi kaktüsler? Şu an kaktüsler yok.
Tam on altı oluyor.
Sende kaktüs olması lazım bayağı.
Var bayağı bir zaten.
Koy o zaman yukarı çıkıp.
Oğlum bir an öldük oldu.
Aga ama bu öneri ben yanlış koydum.
Birbirlerine bağlanmıyorlar.
Video dışı mod trap olur mu? Video dışı mod trap.
Aga hayır.
Bilmiyorum.
Hani. Bir dahaki video cuma günü gelir değil mi? Ya da çarşamba, perşembe.
Yine.
Biz Gökhan hafta içi giriyoruz çünkü. Yani yirmi beş dakika oynuyoruz, çıkıyoruz yani çok.
Ben bu hafta giremem.
Hiç.
Evet. Belki bir bazen girerim. Belli olmaz.
Sana beş yüz K veririm. Ve green name tag ne? He şey.
Emre tahta aldın mı?
Tahta mı aldım?
At at.
Aga yük-, bir Semih yukarı çıkıp koy ya da bana ver kaktüsleri.
Ne yapacaksın aga?
Aga kaktüsleri koyacağım.
Al.
Dur bana şey yazıyor.
Koy bir yere orada.
Dolar var ya, bana beş dolara name tag alırsan. Herhalde o da renkli köylü yapacak ama onun var galiba. Biz de yapacaktık da ben name tag'in paralı olduğunu öğrenince yapmaktan vazgeçtim.
Evet son hunimizi de yaptık arkadaşlar.
Şimdi bağlanıyor mu?
İşte onu deneyeceğim.
Gökhan hepsinin içine bir şey at aga.
Şöyle koy. Koydum mu bakıyorum.
Ben gidiyorum eyvah. Chest'e düşmedim.
Sen bunu buraya attın mı anlarsın.
Dur bakayım şuraya bir atayım. Kılıcımı almasın.
Geliyor geliyor ya.
Kılıç geldi aynen.
Tamam, bütün hepsi o zaman çalışıyor. Bu arada kırk dokuz tane demirimiz var.
Beyler şuraya çöplerinizi atabilirsiniz yani.
Evet e, kanka bitirme yerimize girelim.
Hadi ya.
Nerede başladıysak oraya.
Başka.
Evet arkadaşlar, e, videoyu like atmayı unutmayın.
Nerede bak?
Hepinizi çok seviyorum. on beş like unutmayın. E, üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.